Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Roblox'ta bir tane oyunlara gireceğiz işte. Ben mesela bir tane oyunlara gireceğim. Bir saniye. Evet. Nasıl bir oyuna girebilirim? Nasıl bir şeye girebilirim arkadaşlar? Nasıl gireceğim? Buna. Girdim arkadaşlar. 10.000 mi? 10.000 merdiven düşmem. Aa, zıplama gücü. Oh Allah. Anne. Oh oh kafam gitti. Oh beynim oh. Kafam dönüyor. Anne yardım. Kafam dönüyor. Kafam. Kafam dönüyor. Hah, güzelim. Oh kafam vurdum. Anam. He. He, bu ne? Aa, bana ne oldu? Anam. Anam tut. Tutayım da. Ya oh. Anne yardım et. Ben gittim. Ama bundan sonra ben artık daha iyiyim. Ya. O ayakla sırabilir mi ki? Onlar ne? Anne! Onlar ne? Oh. Sakın. Sakın. Oh. Sakın. Oh dedim ama. Kafam dönüyor. Bacaklarım ayrıldı lan. Anne. Oh. Ne çok iyiyim he. Ay. Oh, daha iyi. Şöyle hızlı zıplaya zıplaya giderim. Bak en başında düşersin ben buraya kadar gelemem. Bak arkadaşlar. Sakın düşmeyin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Yorumlarda yazabilirsiniz isterseniz. Ben artık oyun videolarını çekeceğim. Efe ile belki çekebilirim. Çünkü Zeynep'ler var, çok uzak. Haydi arkadaşlar bakalım. Bak buradan düşersem ben biterim. Geliyorum. Bak sakın. Oo çok büyük. Oo aşağı bakmayacağım. Bak en başında düşersem ben biterim. Vallahi biterim arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gidiyorum. Bak en başında düşmeyeyim ama. Buradan sonra. Hayır. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Durun.
Oh. Oh. Anne. Ne oldu lan bana? Ben ne oldu bana? Ben neredeyim? Ben neredeyim ama? Ya kardeşim ben neredeyim? Önce nerede düşmüştüm lan ben? Benim kırıldı. Anne. Oh. <clears throat> Aa, ana. Bunlar tren mi? Tren olursa güzeldir he. Binelim o zaman. Ya kadın. Arkadaş. Arkadaş. Ben bineyim şuna. Abi ne oldu? <clears throat> Burada durmayayım. Ya buna durmasaydım ya. Git. Ya bir git ya. Bir git ya. Allah'ım ya. Heh, şuna bindik. Ya kardeşim ne yapıyorsun sen? Ya hadi mi gidin? Şöyle yaparım ben de. Din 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 din. Tamam lan gidelim. Kadın yapma. Git. Heh. Ana adam orada kalmış. Yazık lan. Ha martıymış o. Ne? Neyse bir yok. Ya gidelim ya. Ya o ne? Uçur mu lan öğreti? Oğlum ben bitmeyeyim ya. Lütfen ya. Hayır. Abi böyle bir şey olamaz. Ya ben duruyorum. Hayır. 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 Oh, oh, ana ana. Anam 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 anam. Anam anam. Oh, Arapça. Oh, ana. Kızlar mı? Oo, çok güzel lan. Anam. Oh. Kafam çok güzel. Döndüm lan. Emin lan ben. Hastaneye gitsem lütfen. Aman. Yeter ya. Ne kadar düştüm. Kalbim kırıldı lan. Beynim kırılacak. Şaka şaka. Ölmem. Ama gaza gelirsem bak düşerim. Bak gaza gelirsem düşerim. Arkadaşlar sakın. Sakın. Ne olacaksa çıkacağım.
Anne. Ne oluyor? Anne. Oh, oh. Düşmedim. Yes. Ya. Bu nasıl bir şey? Neyse geziyorum vallahi. Evet gidiyorum hala. 2 saat oğlum. Allah Allah. 2 saat. Artık buradan buraya kadar gelebilirim. Merdivenler. Tutun. Nasıl bir tutun ya? Tak tutun. İyi. Buraya tutunursan ne olur? Hayır. Ben burada mı kaldım? Oh. Kafam ne oldu lan? Kafam artık gitmiş. Ana. Kafam gitti. Ne? Salıncak'a bineceğim. Aa, çok güzel. Salıncak, salıncak, salıncak. Salıncak, salıncak. Salıncak birazcık hızlı sallansan olmaz mıydı? Salıncak tamam. İyi. Tamam, teşekkürler. Tamam salıncak yavaş lütfen. Salıncak yavaş lütfen. Salıncak yavaş. Salıncak yavaş. Salıncak yavaş. Teşekkürler. Yok, salıncak yavaş ol. Lütfen. Salıncak yavaş. Salıncak yavaş. Salıncak yavaş diyorum sana. Salıncak bak takla atacağım. Salıncak. Salıncak. Ana. Ne oluyor bana? Oh hatta. Oh. Yüzüstü düştüm. Güzel. Oh. Ya bu ne? Arkadaşlar bu ne? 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 İşiyorum. Havuz. Çok güzel. Taşıyor. Oh. Oh. Vallahi rahat. Çok rahat arkadaşlar. Rahatım vallahi. Vallahi çok iyiyim.
Bir tane çocuk görmüştüm, o nerede ya? O çocuğu görmek istiyorum. Neyse boş ver. Tak zıplarım ben de buradan. Tak. Tak diyorum. Mükemmel. Salıncak. Birisi binebilir mi taklar oyuna? Ya bu nasıl bir şey ya? Ya vay be, böyle bir şey yapılmaz ama. Bir şuradan gideyim. Niye bu? Hayır. Oh. Ne oluyor lan bana? Anne. Tut şunu. Anne. Anne. Arkadaşlar. Ben şurada kapatıyorum. Ben burada döndüm mezara mı geri döneceğim? Atla. Neyse. Evet. Düştüm. Düştüm. Düştüm ve öldüm. Güzel bir yere gidip videoyu kapatıyorum. Evet. Tak şurada. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ya bir tane. Neyse burada yapalım. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.